Merhaba sevgili balıklar. Yakın zamanda ilgilenmenizin gerekeceği bir konuyla ilgili bir ön çalışma yapabilirsiniz. Bu konuyla ilgili kitaplardan veya uzmanlardan bazı bilgiler toplayabilir, bunları aklınızda bir araya getirebilirsiniz. Bugün on Haziran iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen ay duygularımızı derinleştirirken tutkulu ve hırslı enerjiler verecek. Öğle saatlerinde Venüs'le karşıt açı yapacak olan ay, maddi konularda güvensizlikler oluşturabilir. Sosyal hayatımızda özellikle bayanlarla olan ilişkilerde temkinli olmalıyız. Kuşku, güvensizlik, kıskançlık gibi zararlı duygular sıkıntı verebilir. Akşam saatlerinde Ay-Satürn kavuşumuyla sorumluluklar nedeniyle karamsarlık ve yorgunluk hissedebiliriz. Yalnız kalmak, dinlenmek, iç dünyamızı gözden geçirmek daha doğru olabilir.